Evet değerli arkadaşlar, Word'de başlık nasıl hazırlıyoruz ona bakacağız. Öncelikle diyelim ki Word dosyasını açtık. Oradan giriş sekmesine giriyoruz. Ardından başlık çeşitlerini işte şurada görüyorsunuz. Sağ tarafta oluyor genellikle ve farklı başlık çeşitleri stillendirmesi var. Burada örneğin Word'de başlık ekleme nasıl yapılır? Biz birinci başlık olarak görelim. İşte bakın gördüğünüz gibi buradan hangi başlık türünü seçmek istiyorsanız başlık 1, 2, 3, 4 diye Word'ün kendi hazır sisteminde var. Aynı zamanda biçimlendirmeler de yapabileceksiniz. Birazdan onlara da zaten değineceğim. Örneğin biz burada bir Word'de başlık ekleme nasıl yapılır? Birinci başlık olarak seçtik. Kabul etti. İstersek bunu ikinci başlık, üçüncü başlık olarak falan da değiştirebiliyoruz. Başlık oluşturma bizim ne işimize yarayacak? Birazdan da belki anlatırım. İçindekiler sayfası hazırlamayı daha da kolaylaştırıyor. Aynı zamanda içeriğin daha kolay okunmasını sağlıyor. Word'de başlık çeşitlerine baktığımız zaman Word'ün kendi oluşturmuş olduğu çeşitli başlık kategorileri var. Bu normal yazı, yani başlıksız, işte aralıksız, aralık olmadan daha sıkışık bir yazı biçimi uyguluyor. İşte burada görüyorsunuz şurada. Burada işte başlık 1, 2, 3, 4, 5, işte aynı zamanda konu başlıkları, alt yazılar, hafif vurgulanması gereken noktalar varsa onlar vurgu şeklinde, özellikle konuşmalarda falan bazen sık seçilen bir seçenek. Güçlü vurgu dedikleri daha koyu veyahut da renkli yazım. Aynı şekilde alıntı yapıldığında biraz ortalıyor. Tabi burada şekillendirme falan da yapabileceğiz ama yani burada amaç sadece kısa başlık stillendirmelerin nasıl olduğunu göstermekte. Başlık çeşitleri. Peki başlıkları biçimlendirme, başlık stili oluşturma özelliği de var Word'ün. Onu nasıl yapıyoruz? Metni seçtik diyelim. Ardından şuraya tıklıyoruz. Şuraya. Buradaki tırnak işaretine tıkladıktan sonra bakın şurada stil oluşturma var. Bunu seçtik. Yani kendi stilimizi oluşturduğumuzda buradaki stiller bizim işimize yaramazsa kendi stilimizi oluştururken stil oluşturmadan yararlanıyoruz. Stil 1 ya da benim stilim 1 dedik. Buradan evet, tekrar gelelim. Tekrar yapalım. Daha detaylı anlatacağım. Şimdi burada stil. Benim az öncekini kaydetmedik. Stilim 1 dedik. Benim stilim 1. Ya da aslında ikinci başlığımız dedik. Benim Benim ikinci başlığım dedim. Buradan başlığımızı değiştiriyoruz. İkinci başlık dedik. Buradaki belli özellikler var. Paragraf, karakter, bağlantılı paragraf ve karakterler, tablo, listede mi kullanacağız stili ona bağlı olarak değişiyor. Stil kaynağı normal mi yoksa buradaki başlık 2 stilini kullanacağım ama şuradaki kayıtlı olan başlık stilini kullanacağım ama aynı zamanda da biçimlendirme yapacağım için Calibri Light başlıklar kısmı gözüktü. Örneğin ben bunu tuttum. Dedim ki Arial Black olsun. 13 punto değil de 14 punto olsun. Kalın olsun. Renk mavi değil de kırmızı olsun istedim. İşte bakın burada oluşturduğunuz stil zaten direkt ortaya çıkıyor. Ortalamak istiyorum. Sağa yanaşık olsun, sola yanaşık olsun ve gibi çeşitli seçenekler var. Onları seçtik. Şunlardan da belli seçenekler var. Görüyorsunuz. Nasıl biçimlendirmek isterseniz onlar gerçekleşmiş oluyor. Örneğin başlıktan sonra gelen metin ya da paragraf başlığa yakın mı olsun, orta mesafede mi olsun, uzak mı olsun, onun tercihleri var. Bunları yaptık. Yaptığımız stiller şurada görüyorsunuz detaylarını, nasıl bir şey yaptığımızın detayları burada var. Tamam dedim. Bu başlık, yani benim başlığım, benim ikinci başlığım olarak burada kaydedilmiş olacak. Tıklıyorum. Bakın. Evet. Bunu da gördük. Word'de kendi başlığını kaydetme ve kullanma. Kullanmaya gelelim. Bakın bunu az öncekini kaydettik. Kullanmaya geldiğimiz zaman bunun üzerine geldiğimizde ve tıkladığımızda hangi özelliği, hangi başlığı kullanmak istiyorsak buradan otomatik seçiyoruz. Eklenen başlığı stil galerisinden kaldırma. Örneğin burada bu başlığımızı ekledik. Kaldırmak istediğimizde sağ tıklıyoruz. Stil galerisinden kaldır dedik. Evet, artık burada böyle bir stil galerisi yok. Başlığı normal hale getirme. Bunu örneğin başlık olarak düzenledik. Şimdi normal hale getirmeye çalışıyoruz. Seçtik. Normal dedik. Bakın görüyorsunuz, normal metin haline dönüştürdü bunu.
Eklenen başlığı, başlığı normal hale getirme dedik. Metin Word'de biçimlendirmeyi temizleme. Örneğin burada bir biçimlendirme yaptık. Ve buradan biçimlendirmeyi temizlemek istiyoruz. Bakın gördünüz ya da belgenin tamamında bunu yapmak isteyebilirsiniz. Yeni bir biçimlendirme kullanacaksanız biçimlendirmeyi temizle dedik. Metni ne yaptı? Eski haline getirdi. Buradan ise geriye gidebiliyoruz. Yaptığımız değişiklikleri geri alabiliyoruz. Word'de başlık stili uygulama. Şurada stil dediğimiz stil uygulama. Buradan örneğin benim ikinci başlığımı seçmek istiyoruz. Yani az önceki oluşturduğumuz başlık stilleri ve Word'de hazır olarak gelen başlık stillerinden bir tanesini seçebiliyoruz. Ben örneğin benim ikinci başlığım diye seçtim. Bakın onu da aynen buradan oluşturmuş oldu. Bu şekilde de başlıklarınızı kolayca hazırlayabilirsiniz. Teşekkür ederim.